Ayaz onun.
Bak.
Tamam, neyse bir şey olmaz, sen onu yerine koy.
Ben ben Transformers.
Tamam. Hadi bakalım. Ayaz.
Böyle takmayacağım, takmayacağım.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ö- <laughs> Öbür taraftan öpücük göndereceksin. Ayaz sen nereye koşturuyorsun?
Ayaz, Ayaz bir şey diyebilir miyim? Buradan gitmeyelim. Arkadaşlar biz en tehlikeli şeyler yapıyoruz. Başlattın mı?
Başlattım çoktan. Görüyor arkadaşların seni.
Ben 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 buradan geçtim. Atlayayım mı?
Atla. Hadi atla bakalım.
Ben var.
Yavaş. Aferin sana. Ne oldu Ayaz?
Hasta oldu.
Dikkat et.
Ösürdüm ama.
Tamam, dikkat et. Aferin.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Sakın bana bakmayın.
Tamam, bakalım bari.
Neden haklı?
Ay korktuk. Evet küçük arkadaş, sen ne göstereceksin bize?
Transformers.
Oy.